Bölünebilme kuralları çok özelde bölünebilme kurallarının nereden çıktığını anlatacağız size. Böylece daha da kalıcı olacağına inanıyoruz. Bunu rastgele beş basamaklı bir sayı üzerinde gösterelim. Siz bunu dört basamaklı, üç basamaklı her şeyde deneyebilirsiniz. Bir A B C D E sayısını açtığımızda sayı basamaklarına göre bu şekilde bir sayı dizisi elde edeceksiniz. Şimdi burada ikiye bölünebilmeyi nasıl incelersiniz? on bin A, on bin ile çarpılmış ikiye bölünür. bin B, yüz C, on D hepsi ikinin katıdır. Çünkü on ile çarpıldıklarından en az ikiye bölünecektir. Ama şurada bir tane E yalnız kalıyor.
Son basamak dediğimiz
Ben diyorum ki bunların hepsi ikiye bölündüğüne göre bu da ikiye bölünecekse eğer sayımız da ne yapar?
ikiye bölünüyor.
ikiye bölünür. O zaman burada neye bakmak gerekiyor?
E'ye.
E'ye bakmak gerekiyor. Gelelim dörde bölünebilme kuralına. on bin A dörde bölünebilir.
dörde bölünüyor.
bin B, bini dörde bölebildiğimiz için bölünebilir. yüz C de dörde bölünebilir.
Evet.
Ama on D dörde bölünmeyebilir. ikiye bölünüyor sadece.
Evet.
O zaman şu ikisinin toplamının on D artı E'nin ne yapması gerekiyor?
Yani D E sayısının.
on D artı E'nin dörde bölünmesi gerekiyor.
Evet.
on D artı E demek de iki basamaklı D E sayısı demektir.
E sayısı.
Bu nedenle son iki basamağını kontrol ettiğinizde dörde bölünüp bölünmediğini anlarsınız. Aynı şey sekiz için de geçerli. Bu sayıya baktığınızda sekize tam bölündü. on bin sekize tam bölündüğü için bin B'nin de sekize tam bölündüğünü göreceksiniz. Ancak bunlar sekize tek başlarına bölünmüyor. Bunların toplamı sekize bölünürse sonuçta sekize bölünecektir. yüz C, on D artı E.
on D.
Buna da baktığımızda C D E üç basamaklı sayısını elde edeceğiz.
C D.
O yüzden sekize bölünebilme kuralı son üç basamağı sekize bölünüyorsa sayı da sekize bölünür. beşe bölünebilme kuralı gördüğünüz gibi hepsi beşe bölünüyor zaten. Son sayıya bağlıdır. Aynı şekilde ona bölünebilme kuralı da hepsi ona tam bölündüğü için son rakamı sıfır olursa eğer E sayısı sıfır olursa ona bölünecektir diyebiliriz.
Son basamağı.
Yani bu da son rakama bağlıdır. Peki üç ve dokuza bölünebilme kuralları için bu açtığımız sayıları biraz daha açalım. Örneğin on bin A'yı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz A artı A, bin B'yi dokuz yüz doksan dokuz B artı B olarak yazalım ve bu şekilde gelsin.
A.
Şimdi üçe mi bölünecek? üçe bölünebilmesi için ne yaparım? Bunları üçe bölünen kısımlarını atarım. Şu kısım üçe bölünüyor, gönder.
Gitti.
üçe bölünüyor, gönder. üçe bölünüyor, gönder. üçe bölünüyor, gönder. Geriye ne kalır? A, B, bir tane B kalır.
Artı. A artı B artı C D E.
B, C, D, E. Bu yüzden diyoruz ki eğer bu rakamların toplamı üçe bölünürse bu sayı da üçe bölünecektir. Bu nedenle herhangi bir sayının üçe bölünebilme kuralı o sayının rakamları toplamıdır. Aynı şekilde dokuza bölünebilme kuralı da uygulanabilir. dokuza bölmek için bunları hep ne yaparsınız? Hepsi dokuza bölündüğünü görüyorsunuz zaten, gidecektir.
Gitti.
Ne kalacaktır? A artı B artı C artı D artı E. Peki on bire bölünebilme kuralı. on bire bölünebilme kuralı bir kademe daha nedir?
Zordur.
Zorlaştırıyor işi. on bire bölünebilme kuralında bakınız şöyle yapalım. Ee, güzel renkli bir kalem.
Siyah vereyim mi?
Sen <laughs> kakalayacağım bu siyah ama.
doksan dokuz doksan dokuz bu sayı on bire bölünür.
Orayı. Evet.
Bunda bir sıkıntı yok. doksan dokuz on bire bölünür. Bunda da bir sıkıntı yok. Ancak dokuz yüz doksan dokuzu on bire böldüğümüzde dokuz kalıyor. O zaman burası dokuz yüz doksan B on bire tam bölünür ya.
Evet.
Buradan dokuz B kalacak. Burada da dokuz D var zaten.
Evet.
Şimdi tekrardan topladığımızda ne kalıyor? A artı on B artı C artı on D artı E kalıyor.
dokuz. on D.
Biz şu on B on D'den kurtulmak için birer tane B ekleyip çıkartıyoruz. Artı B eksi B. Artı D eksi E.
D. Eksi D.
Bakınız ne oldu? D, özür diliyorum. A on bir B oldu. on bir B artık neye bölünecektir?
Evet.
Yazalım gene de ilk seferde.
on eksi B.
Eksi B artı C artı on bir D eksi D artı E. Doğru mu? on bire bölünenleri artık atarsak.
Evet.
A eksi B artı C eksi D artı E. Ah, bir de yazabilseydim eğer. Görüyorsunuz ki artı eksi artı eksi artı.
Evet.
Bu şekilde çarparak topladığınızda eğer çıkan sonuç on bire bölünüyorsa sayımız da on bire bölünecektir. Aynı soruyu şu ifadesini, yani on bire bölünebilme kuralını modüler aritmetikten de tespit edebilirsiniz. Biz yazalım gene de buraya
A eksi B artı C eksi D artı E.
E diyebiliriz.